De başlatacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Okan. PlatinCraft'ın yeni bir Allah bana Hunger Games videosuna hoş geldiniz.
Ha, ben başlatmadım.
<laughs> İlginç bir görüş oldu olsun.
Of.
Benden çekiyoruz şu an.
Ha 5.
Benden çekiyoruz.
Benden çekiyoruz, evet. Benim ekranımdan kasıyor biraz.
Ben
Aa,
Kılıç!
belanızı vermeye. Allah belanızı vermeye.
yay abi, bir sürü şey buldum.
Ben de.
Yay, ok, kılıç.
Allah ya.
Berkay bak, gel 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 al, gelin.
Oha, diamond zırhlı var. Allah kahretsin.
Yok yok, skin o, skin skin.
Ben de lag oldu.
Bende de oldu.
Zırhlı var.
Sen yalnız neredesin? Ha Ali, gördüm seni, buldum.
Gel.
Beni gördünüz mü?
Bak.
Seni görmedik.
Gel burada.
Biz Ali ile gidiyoruz.
Beter setim var, beter.
Beter.
Evet, bizim oraların şeyi.
Aa.
Niye ben bu işi
Ali Osman. Ali Osman'ı takip etmeyeceğiz.
Hayvan gibi yemek.
yemek var ben.
Hadi bir taş kılıç.
Abi adam var. Adam var.
Bir şey olmaz, vurursun.
Taş kılıç!
Gel gel, şu adamı takip edelim, gel.
Neredesiniz? Taş kılıcım var.
Aferin şu
Aferin mi?
<laughs> bilmiyorum valla.
Berkay.
Ortaya geliriz birazdan. Dur bir adam
Ortaya görüyorsunuz mu ki? Okum var, yayım da var.
Grace period desin, öldüreceğim. Aa, bitti lan. Grace period demeden bitti.
Ver kılıç at, kılıç kılıç kılıç.
Yok. Kılıç yok ki lan.
Aa, bir tane daha taş kılıç kim istiyor?
Ben dedim abi ben.
Ben.
Ortaya kim ilk gelirse.
Ha, varmış.
Aa, buradasınız lan.
Adam var lan, adam var.
Bu benim ben.
Okan lan salak. Al, kılıç attım. Al.
Kim istiyor taş kılıç?
Okan lan salak. Aa, adamlar var, 3 kişi lan, arkaya gelin.
Al.
Arkaya gelin.
Bırak, kaç kaç, yaya ok atıyorum.
Abi dalma Berkay, öleceksin şimdi.
Allah.
Berkay öldü galiba.
Ölmedim.
Ben de fena kastı.
Ölmedim, yaşayacağım.
Aa, öldürdüm.
Ali
Adam var arkamda abi, yardım edin.
gördüm.
Adam var.
Geliyor.
Taş kılıçtı. Ali var gücünle kaç.
Abi öldüm ya.
Abi ne kasma bu haritada.
Geber. Ali'yi öldürmek ne demekmiş? Allah kahretsin, okum bitti.
Arena
<laughs>
3 başlayacak 15 saniye.
Abi yetişemeyiz artık. Ben buradan atlarsam ölürüm. Okan neredesin oğlum?
Buradayım.
Gel al şu adamı.
Gel hadi. Allah'ım.
Ben hayat. Bende 1,5 kalp var. Hayat.
İki okum var bak.
Hı?
İki okum var. İkisini de değdireceğim. Aa, öldürdüm.
Helal.
Oo. Yok. Öldürdüm lan.
Allah.
Ya öldürdüm.
Oh be. Vallahi iyi oldu ha. Nasıl iyi öldürdün. Ama o videoyu bitirmedin değil mi?
Hı. Ama fena kasıyor.
Ha.
Dur ortaya.
Nasıl olur?
Aa, chest var suyun dibinde.
Chest mi var? Al.
Of be.
3 tane pişmiş et.
Zincir daha mı iyi?
Zincir altında aynı.
Aa, boşver zincir diye.
Aynen zincir daha cix.
Pantolonun var mı? Kafalığın var mı?
Kafalık var chest'ta. Chest'ta.
Ver ver ver. Abi.
Aşağıda bir chest var suyun altında.
Allah.
Suyun altındaki chest'ten al. Of ne kastı.
Tamam.
Ortaya gidelim. Fena kastı.
Bu ne lan? Chest yok suyun altında.
Orada var.
Göremedim ben valla. Sen alsana.
Bak bak. Gel. Orada dibinde arkanda.
Ne gördüm tamam.
Ama şurada var.
Vah. Maşallah. Çocuk boşalmış. Haberimiz yok.
Tamam gel hadi ortaya.
Ya benim canım dolmuyor. Yemek lazım.
Al sana 8 tane pişmiş et atacağım.
Çok güzel kaldım burada öleceğim. Oh.
Al.
Yarım kalp, yarım kalp çabuk.
Suda kayıyor it. <laughs>
Ya.
Çabuk gel hadi.
Oh be sonunda.
Of. Of çok kastı.
Yarım kalbim var.
Ben şimdi tepeye kule yapacağım bak.
Ali Osman'ın öcünü aldık.
Evet. Adamı okla öldürdüm. Ama bana saymadı.
Yalnız benim Hayır. Adamı okla öldürünce öyle oluyor. Çıkması lazım adamın.
O 7 kişi kaldık Berkay. HG list yazınca bakabiliyorsun.
Yalnız bu videoyu sen boyutunu küçültebiliyor musun?
Ya küçülteceğim ben eski programı yüklerim.
Mo video mizer diye bir şey. Aa adam var gel.
Bir tane daha chest buldum.
Oğlum adam var.
Dur bekle dalma. Dur.
Oha itemleri gez.
Oğlum Diamond zırhlı mı adam?
Abi aşağı sakın atlama sakın atlama.
Adam kalmış orada. Gel gel. Aa, adam var. Adam var, ok atıyor.
Oha.
Diamond zırhlı var bir tane.
O diamondları skinli. İzliyor mu bizi?
Skinli mi Diamond?
Bana atmasın o adam ölürüm.
Hayır oğlum şey.
Ali ok ay Berkay niye bana atıyorsun? Ölüyorum. Saldır şuna.
Saldırdım.
Ulan. Ne çaktım be.
Uf be ben attım lan nereye sen?
Ben de vurdum az önce.
Hayır ben vurdum.
Abi şimdi onun tartışmasını yapmayalım.
Ben vurdum.
Ben buraya bayağı bir eşya koydum. Yarın.
Ulan yalnız ne eşya var bende ne eşya var.
Ben de adam öldürmüş galiba. Öldürdün mü adamı?
Öldü adam öldü.
Yerde eşyalar var, alalım başkaları almasın.
Al sen al.
Altın kask.
Kaldık lan burada.
Ne? Dur sana vurayım gel.
Hadi.
Dur.
Vurma kılıçla sağ ol. Da çok vurma. Çıktım direkt.
Gel.
Koki var bekle şunu almam lazım.
Gel bir anne.
Hı.
Arkanda adam var.
Ah!
La sizin.
Ya öldüm ya. Korktum Okan. Ne diyorsun ya? Ne bağırıyorsun ya?
Kestim o adamı.
Öldüm işte ya. Adam iki attı. Öldürdün değil mi?
Kestim kestim.
Hı. Adam iki.
Videoya devam edeyim mi? Aa, 2 kişi kaldık.
Devam et, devam et sen videoya.
Ama abi izleyici de yok. İzleyici olamıyoruz.
Devam et sen.
2 kişi kaldık bakayım.
Abi
Aynen iki kişi RX10. RX1 diye.
Adam mısın lan sen? Adam mısın lan?
adam mısın lan sen adam?
Bu bölüm kaç oluyor yeni Hunger Games'in?
Ne lan?
Ne?
8 mi oluyor bu yeni Hunger Games? Allah.
Yeni Hunger Games'in mi?
Ha.
8 olması lazım.
Aslında ismini değiştirerek 15 olabiliyor şeyin eski seri.
Hmm, olabilir. Ama ben uğraşmam valla, sen değiştirdin.
Ok atıyor. Oo, adam burada lan.
Öldün mü?
Yok lan, öldüreceğim. Sen kim?
Öldür. Ölsen bile koy, ölsen bile koy, bir şey olmaz.
Sonuçta RX1. Aynen, canım çok az. Vurdum. Ölüyorum. Ölüme saniyeler kala o kan kaçarken. Adamın önüne A koyup.
Arkanda adam var, daha çabuk söyleseydin.
Abi ne görür görmez söyledim ben.
Ama bir anda korktum. <laughs> Hayır. Nasıl ama iki kere burada öldürdü adam, nasıl oldu ya?
Canın azdır senin.
Ha doğru lan, o da var.
Bir de taş kılıçlıydı.
Hmm.
Ben ortaya gidiyorum, o adamla kapışacağım.
Ya 4 bitti yalnız ya.
4 biraz.
Ali 4'e gelsene Ali çabuk.
O adam ölecek.
Ali 4'e gel Ali.
Oha, nasıl atıyor orada?
Ali gelsene 4'e.
Ananı. Fena oldu.
Ali Osman.
Dayadı döşedi yemin ediyorum.
Ne?
4'e gelsene 4'e.
Öldürdüm mü ben onu?
Hı.
Ben gidiyorum beyler. Geçmiş olsun. Oşt!
Öldü mü? İlk ölecek tabii.
Oşt! Hadi bir uçak.
Öldü.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. IP'yi verelim mi?
Ay yok ya, boş ver.
Beğendiyseniz sorun, belki veririz. Görüşmek üzere. Bay bay.